Müstahni olarak yani o, o ilgilenmiyor konuyla.
Aslında sorun yok ki. Hazreti Ebubekir orayı takip ediyor ama cemaat Hazreti Ebubekir'i takip ediyor.
Ama Hazreti Ebubekir burada Hazreti Peygamber'e uymuş durumda mı değil mi?
İşte ama cemaat, cemaat hangisini takip ediyor?
İşte cemaat tamam, cemaat, cemaat kendi imamları ayakta, kendi imamlarına uyuyorlar.
Ona bak. Tamam.
Ama Hazreti Peygamber, Hazreti Ebubekir'in imamı e, oturuyor. Bir de yani bir namaz içerisinde şey olabiliyor mu? Böyle e, müteselsilen imamlık. Birinci imam.
Zaten orada uyuyor değil de takip ediyor dedi. Ama şunu olabilir mi?
Yani biraz
Sallallahu aleyhi ve sellem'in sağlık durumunu göz önünde bulunduruyor yani.
işte ye'temmu diyor, takip ediyor, ye'temmu.
Ama
Gerçi lafızlar hadiste çok şey değil ama yani sanki gözetiyor gibi ama esas İmam Hazreti Ebu Bekir'miş gibi böyle bir manzara var.
evet.
Kâle Ubeydu, altı yüz elli altı nolu hadisteyiz. Şimdi bu hadis bize daha fazla fikir verecek bu hususta. Haddetena Abdullah İbni Yusuf, bize Abdullah bin Yusuf anlattı. Kâle dedi ki, Akbarena Malikun, bize Malik haber verdi. An Hişam ibn Urve'te, o da Hişam bin Urve'den. An ebihi, o da babasından, yani Urve'den. An Aişe'te, o da Aişe'den. Ummil mu'minine, müminlerin annesi. Enneha kâlet, demiş ki Hazreti Ayşe, Salla Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem fi beytihi. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem evinde namaz kıldı. Ve huve şakin, kendisi hasta olduğu halde, bir şikayeti olduğu halde. Burada e, ravi hastalığın ne olduğunu söylemiyor ama <clears throat> başka hadislerden biliyoruz. Zaten muhakkik de aşağıda demiş ki ey marid bifekki kademihi bisebebi sukutihi an feresi. Hazreti Peygamber atından düşmüş. Atından düştüğünde de e, dizi yaralanmış. Dizi yaralandığı için de e, evde, demek ki Hazreti Peygamber de attan düşebilir, düşmüş atından e, ve yaralanmış, dizinde bir hasar meydana gelmiş. Evinde iken namaz kılmış. Fesalla calisen, e, ayağa da kalkamadığı için oturarak namaz kılıyor evinde. Hazreti Peygamber'i bu esnada birileri ziyarete gelmişler.
Girmişler Hazreti Peygamber'in hanesine, bakmışlar ki namaz kılıyor. Hemen uymuşlar. وَصَلَّى وَرَاءَهُ قَوْمٌ قِيَامٌ. Bunlar ayakta tabi olmuşlar Hazreti Peygamber'e. Çok müstesna bir sahne bu. Çok hoşuma gidiyor. فَأَشَارَ اِلَيْهِمْ. Birilerinin gelip arkasından kendisine tabi olduğunu, namazına uyduğunu gören Hazreti Peygamber onlara işaret edip اَنِجْلِسُوا, oturun demiş. فَلَمَّا انْصَرَفَ, namazını bitirince kâle demiş ki اِنَّمَا جُعِلَ الْاِمَامُ لِيُؤْتَمَّ بِهِ. İmam kendisine uyulsun diye vardır. فَاِذَا رَكَعَ فَارْكَعُوا. Rükû ettiğinde siz de rükû edin. وَاِذَا رَفَعَ فَارْفَعُوا. Kalktığında siz de kalkın. وَاِذَا صَلَّى جَالِسًا. Oturarak kılıyorsa فَصَلُّوا جُلُوسًا. Siz de oturarak kılın. İbn-i Hibban bu hadisleri verdiği yerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sizler imamını, imamı, imamınızı bu şey e, mecusiler gibi ya diğer milletler gibi yüceltmeyin. Onlar böyle imamlarını ortaya alıp o oturduğu halde kendileri ayakta kala kalırlardı böyle tazimen. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazda bile bu manzaradan tiksinmiş. Ki kendisinin arkası dönük. Yani e, ibadet halli. Namazda Hazreti Peygamber oturuyor ama e, ben otururken siz de oturun madem bana uyuyorsunuz diye namazda buna müdahale ediyor. Şimdi var sen kendisi oturup karşısında saatlerce ayakta insanların beklediği, tazim ettiği e, zevat-ı muhterematı e, düşün. Onların yaklaşımına bak. Bir de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, ben de Allah'ın kuluyum, siz de Allah'ın kulusunuz. Burada beni tazim ediyormuşçasına bir manzara ortaya çıkabilir. Bundan derhal şey yapalım, oturun. Siz sağlıklısınız ama fark etmez. Oturarak namaz kılın arkamda diye müdahale ediyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Mehmet Ali Sönmez Hoca'ya biz bir şeyler açtığımızda saatlerce ayakta dururdu. Ancak biz oturursak o da otururdu. Demek ki biliyormuş, anlayamamıştık o halini.
Ha. E sizin, o, siz ona oturma teklif ettiğinizde sizin de oturacağınız yer yok mu esnada?
Hiçbir zaman evet yok, sandalye getiriyorduk mesela sokak arasında.
Ha, o olmaz tabii, oturmaz öyle.
Sokak arasında kaç defa yaptık. Sebebini de bize söylemedi ama biz rahatsız oluyorduk. Demek ki Sebebini kendisi biliyor, biz bilmiyoruz.
Tabii ben de sen bunu anlattıkça sanıyorum ki hocaya ya oturalım oturalım diyorsun. Hoca yok ben ayakta anlatmayı severim diye diretiyor.
Hayır. Mesela sokak arasında bir yerde yer yok.
Anladım. Tabii onu, tabii onu sadece oturtup siz ayakta bekleyeceksiniz.
Oturacak yer yok. Bir sandalye getiriyoruz ona.
E muhaddis bir zat yani Hazreti Peygamber'in bu yaklaşımını bildikten sonra öyle, hem zaten onu yaptığınız zaman onu hissediyorsunuz zaten. Yani siz oturuyorsunuz maşallah, millet ayakta. Hoş olmuyor o manzara yani. Hazreti Peygamber buna namazda bile tahammül etmemiş. Kendi arkası dönük, görmüyor bile onları. Tahammül etmemiş. İşaret edip o hasta haliyle namazda onları oturtmuş. Bir sonraki hadis altı yüz elli yedi. Haddesena Abdullah İbni Yusuf'a. Acaba Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu yaklaşımıyla günümüzde imam e, mihrabının e, çok özel olarak öne çıkarılmasına da karşı çıkar mıydı? Yani böyle orada bir çok statüsü, ha bir de yükseltilmesi, daha oraya bir e, özel şey
Biraz daha yüksek olur.
Güzel seccade, güzel.
verilmesi. Seccadesi özel, ısıtıcısı özel, konforu özel, ondan sonra görünümü, şekli özel. Ee, bu ne falan der miydi acaba yani? Buraya geçen adamın e, kimyası bozulur diye şey yapar mıydı?
Kabe'deki camilerde pek öyle değil mi?
He?
Kabe'deki camilerde de öyle değil mi?
Olabilir, olabilir bir şey demiyorum ama Hazreti Peygamber'in mescidi böyle değildi en azından. Onun mescidinde sade her şey, yer toprak. Ondan sonra e, bilmiyorum Hazreti Peygamber'in mihrabında, mihrap dediğiniz yani bir özel bir yer değil, minber tamam bir şeydir de mihrap dediğiniz yani böyle bir girintisi çıkıntısı özel bir yer var mıydı Hazreti Peygamber'in?
Ama mihrap ve minber.
Onlar bir adım gerisinde durdukları yerde Hazreti Peygamber'in o durduğu yere mihrap, yani Hazreti Peygamber'in imamlık yaptığı. Ama böyle oyuk üstünde nakış nakış şeyler, işte mihrabın özel şeyini biliyorsunuz bizdeki. Bunlar da aynı kapsamda görülebilir ve imamın öne çıkarıldığı özelliği yani tazime götüren bir şey olarak düşünülebilir mi diye aklımdan geçti.
Hocam şeyi soracaktım ben.
Sadece imamların değil, müezzinlerin de artık şeyi var ki hocam. Müezzin mahfili diye bir şey var yani. Ayrı bir alanları var. Kimse giremiyor. Başkasının girmesi yasaktır.
Şimdi müezzin geride kaldığı için orada öyle bir sorun yok gibi.
Tarafını asıyorlar yani. Nasıl?
Ama imam önde ya, e, dolayısıyla
Hocam ben şey soracaktım. Bu ve benzer hadislerde sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken görüyorlar. O hangi namazı kılıyor, kendileri namaz kıldı mı, kılmadı mı?
Hiç mühim değil.
Hiç mühim değil, duruyorlar. Biz ise, ben çoğuna denk geldim.
Hemen.
Mesela evde de oluyor bazen. Kişinin bir dışarıdan gelmiş oluyor. Cemaatte namaz kılmıyor. Geçiyor, oturuyor. Ne yani dur, durması gerekiyor gibi geliyor bu hadislere.
Hadiste öyle anlaşılıyor. Yani gittiniz bir yerde cemaat var, siz bir kenarda bekliyorsunuz. Hazreti Peygamber diyor ki ne kenarda oturuyorsun? Yapayalnız böyle.
Neye niyet edecek kıldıysa?
Ne namaz yani böyle niyet dediğiniz şeyi böyle biz fıkıh oluşturduğumuzda niyet niyet böyle çok şey etmişiz onu. Böyle bir şey yani zaten kulluk yani maksadınız orada Cenab-ı Hakk'a. İki tane adam böyle bir vakada Peygamber mescidinde arkada oturmuşlar. Hazreti Peygamber namaz kıldırmış. Sonra dönmüş bunlar demiş ki niye öyle uzakta arkada oturuyorsunuz? E biz bizim mescitte kıldık da geldik demişler.
Hatta arkada da hocam, mescidin dışındaydı galiba.
Veya dışında bilemiyorum.
Dışarıda oturuyorlar tabii.
Hazreti Peygamber onları onaylamıyor. Katılsaydınız tamam kılmış olabilirsiniz. Bir de bizimle kılın yani. Orada beklemenin ne manası var? Böyle dediğiniz gibi bu uygulamayı biz şey yapmamışız. Yani sanki yemek gibi ben o vazifeyi yaptım deyip kenara çekiliyoruz. Ama yemek gibi bir şey değil bu.
Yemekte pek yapmıyorlar. <laughs> Az yer varsa da oturuyoruz.
Ha, doğru, yemekte pek yapmıyoruz. İkinci posta. Bir sonraki hadis.
Hocam e, Hazreti Meryem'in durduğu yerde mihraptan bahsediyor ya.
Hı hı.
Acaba o nasıl bir mihrap olabilir?
İşte bizim mihrap değil, yani namaz ibadet edilen yer manasında e, mescit gibi yani. Bizde mihrap imamın makamıyla eşleşmiş bir hal alıyor. Yoksa e, öyle bir şey değil.
Aynı.
Hazreti Meryem bayan olduğu için ona ayrı bir yer yapılmış zaten mescidin içinde. Yani onun bir bulun.
Biraz da harem
Yok, aynı yerde ayette şey de Zekeriya Aleyhisselam da o anda mihraba döndü diyor.
Hı hı hı.
Daha namazdayken melekler geldi onu müjdeledi. Yani onunki de mihrap.
Eğer Meryem filmindeki gibi ise böyle o ileride kapalı bir yer, o erkeklerin sadece girdiği, e, ibadet ediyorlar orada Cenab-ı Hakk'a. Böyle bizimki gibi yani bir oyuk biraz öne çıkan tek kişilik bir yer alanı değil, herkesin namaz kıldığı bir oda gibi bir şey.
oda gibi.
Bir sonraki hadise geldim. altı yüz elli yedi. Haddesena Abdullah ibn Yusuf'a, bize Abdullah bin Yusuf anlattı. Kâle dedi ki, Akbarana Malikun, bize Malik haber verdi. Yani İbn Şihab'in. Hazreti Peygamber'in attan düşmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Tayyip Bey düşünce bayağı bir karizmasını şey ettiler.
Sünnet mi acaba?
Yani attan düşülür mü, erkek adam attan düşer mi diye. Demek ki insanlık hali yani. Düşebiliyor bir insan.
Meğer sünnetmiş. Ben düştüm ama
He.
<laughs> Sünnet boyutu da var.
Ama kimse herhalde bu hadisi sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyine yakıştıramadığı için pek ilk defa duydum ben bu hadisi.
Öyle mi?
Yani bu
Ben de duyduğumda ya Hazreti Peygamber attan düşmüş, biz hep Nasrettin Hoca'yı düşmüş diye biliyoruz.
Hocam bırakın, o zaman şu nerede kalacak? Dağların taşların itaat ettiğini düşünürsek yani öyle şeyler de var hadisler şeyde anlatılan. E o zaman at nasıl itaatsizlik yani şimdi bu ata ne yapmak lazım yani? Şimdi öbür tarafta hakikaten öyle bir elçi mesela bulutların üzerinde gölgelik yaptığı, ona itaat ettiği, taşlar, ağaçların ona secde ettiği hadislere aktarılıyor. Diğer tarafta da böyle bırak onları biraz daha şey olan atın bile.
Yani Cenab-ı Hakk'ın bir yerdeki ikramı diyelim ki bulutla gölgelendirdiyse Hazreti Peygamber'i, buna mani değildir.
Onun diğer
Diğer kulları için de yapabilir. Doğru, Hazreti Peygamber için de yapar. Çünkü onu فَاِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا diyor. Sen gözümüz önündesin yani. Hazreti Peygamber'e Cenab-ı Hakk'ın verdiği şey, önem Kur'an'da da açık. Ama bu onun beşeriyetini ortadan kaldırmıyor. Bunu yani beşer sonuçta bir yerde ikram ediyor. Subhanellezî esra bi'abdihi diye tazim ediyor. Başka bir günde attan düşebiliyor Hazreti Peygamber. Bunu da yaşayabiliyor.
Örnek olması da söz konusu değil mi hocam?
He?
Örnek olması her şeyi yaşıyor.
Yani tabii sizden biri böyle yani e, normal bir insan. Hazreti Peygamber'in bir tane devesi varmış mesela. İyi koşuyormuş. Geldikleri zaman onunla yarıştırılırmış. Medine'de en iyi koşan deve o diye. Zamanla insanlar bunu şeyle ilişkilendirmişler. Yani e, Hazreti Peygamber'in devesi olduğu için Cenab-ı Hak onu koşturuyor, hep önde şey yapıyor. Bir gün Bedevinin biri böyle gelmiş, biraz da şey bir adam, e, kaba bir adam. Nerede şu geçilmez deve falan getirmişler. Hemen geçmiş onu. <laughs> Sahabe bozulmuş. Yani Hazreti Peygamber'in devesi nasıl geçilir diye. Geçilir geçilir. Bu iş deveyle kaim değil ki deve geçilince de her şey çöksün. İşte sıkıntımız dinin gerçekliğini böyle şeyler üzerinden sanki, böyle şeyler üzerinden bu dinin gerçekliğini